Hepinize merhaba Snowy'lerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda kankam Windy var. Merhaba. Ay ve onunla beraber gece gizlice anaokulunda kalacağız. Bağırma. Ay doğru, unuttum. Neyse tamam. Ee, ne yapacağız? Bence güvenliklerin bahçeye çıkmasını bekleyelim. O zaman da biz şuraya saklanırız. Onlar bu tarafa bakınca biz de direkt içeri girelim. Bence de çok doğru. Ee, şuraya saklanalım. Ay! Saklanılmıyor mu buraya? Ay ne yapacağız? Ee, şurada bir... Bence görmezler ama. Bence de ya. Dostum. Efendim. Ee, şimdi bahçeyi kontrol edelim. Her yeri kontrol ettik ya. Bence de. Gel. Koş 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 koş. Ha tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Bence güvenliklerin gitmesini bekleyelim. Bence de. Ay. O zaman e, nereye saklanacağız? Hmm, daha doğrusu biz bu çantayı nasıl koyacağız? Doğru söylüyorsun. Burada, bu arada Snowy'lerim, kardeşlerimizi nereye bıraktık dersiniz. Şu an onların başında bakıcı var ve onlar şu an uyuyor. Yani bakıcı umarım uyutmuştur onları. Çünkü onların bayağı uyku saatleri geçti. Evet. Neyse. Em, şimdi ben şunu şuraya saklayacağım bir dakika. Görünüyor mu? Çok fazla görünmüyor bence. Bakayım. Tamam, görünmüyor. Gel. Burası bizim. Evet. Ama güvenlikler hala bahçedeyse. Ee, şey. Ben bakayım istersen. Tamam. Ee, Snowy'ler de görsün. Kamerayı bana ver. Tamam. Snowy'ler şimdi bakacağım. Bahçedelerse saklanacağız. Onların gitmesini bekleyeceğiz. Ay, Bahçedeler. Ne? Evet, bahçedeler. Tamam, e, sakla, saklanacağız. Ha, şurayı da kapatalım. Ne oluyor? Evet Snowy'lerim, şimdi biz saklandık. Saklanmıştık. Şimdi güvenlikler gitti galiba. Çünkü ışıklar falan e, kapandı. Evet. Bir bakalım. Evet, gidiyoruz. Aa, gitmişler. Burası bizim. Aa! Oley! Neyse, o zaman her şeyi yapabiliriz. Ben kaydıraktan kayacağım. Geliyor. Aa! Oley! Ee, şimdi ne yapsak bilmem. Coin. Oy. E, e, şey. Aa, at şunu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ay, o ne ya? Ne bileyim ben. Ay. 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 Aa, aa, bu hamster. Aa, yerim çok tatlı. Evet, bana da ver. Aa, ay ne kadar tatlı. Evet, çok tatlı. Evet. Şimdi bunu kafesine koyalım ama ya. Tamamdır, ben getireyim. Sonra bir de üstüne basarız falan. Çok kötü olur valla. Evet. Masaya koyalım. Şimdi ne yapacağız? Bence hmm, e, resim çizelim, olur mu? Evet ya, resim çizelim. Şu resimleri bir kaldıralım şuraya. Atalım. Yani koyalım. Evet. Kamerayı da koyalım şuraya. Şimdi kalem alayım. Alalım yani. Evet.
Ben kağıt alacağım. Yani kağıdımız yok. Dur ben getireyim. Tamam. Evet. Benim resmim oldu. Benim de resmim oldu ama biz bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Işıkları açmayı. Aa, doğru söylüyorsun. Işıklar nereden açılıyor? Hmm, bilmem. Ee, gel bakalım. Tamam. Şurada bir şey var. Dur. Ha, buradan açılıyor. Buldum. Aa, tamam. Bir dakika. Tamam. Ben açayım şöyle ışıkları. Açtım. Birazdan gelir ışıklar. Tamam. Heh, ışıklar geldi. Evet, ışıklar geldi. Dın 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 dın. Ne oluyor ya? Bilmem. Ah, telefonum çalıyor. Ay. Alo? Ee, efendim şey. Ee, ne oldu? Va- Valeria? Şey, siz ne zaman gelirsiniz eve? Çocuklar uyudu mu bu arada? Uyudu uyudu. Tamam, biz yani birazdan gelirim yani. Video daha bitmedi. Anladım. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ay. Şöyle telefonu da koyduğuma göre. Şuraya da attığıma göre müzik çalalım mı? Evet, müzik. Radyo şuradaydı. Tamam. Bir ses mi geldi? Bilmiyorum. Evet. Aa. Ay. Kanka. Kanka ne yapacağız? Bilmiyorum. Evet, merhabalar, sizin burada ne işiniz var gecenin bu saatinde? Şey bakın, e, biz patronunuzdan izin aldık yani biz burada video çekiyorduk. Tamam, ben bir patronumu arayayım. Evet, arayalım biz de. Tamam, arayın. Tamam.
Alo, merhabalar. Sizi bu saatte rahatsız ediyoruz ama ev yani anaokulunda birileri var. Yani sizden izin aldığını söylüyorlar. Video çekiyorlarmış. Evet evet. Ee, onları e, ya, gidebilir yani. Onlar. İzin aldılar benden. Ben izin verdim. Aa, tamam efendim. Tamam efendim. Evet, e, gidebilirsiniz yani. İzin verdi yani. İzin almışsınız. Evet evet zaten biz izin almıştık. Neyse o zaman gidelim biz. Evet. Ay kamerayı unuttum. Heh, tamam aldım. Evet Snowy'lerin video bu kadardı. Yakalandık ama sorun yok yani sorun olmadı. Görüşürüz. Görüşürüz.